Evet, üç yoldayız. İki tane genç kızımız var. Şimdi kendilerine soracağız. İkisi de öğrenci. Bakalım hayatlarından memnunlar mı? Türkiye'deki eğitim sistemiyle ilgili neler düşünüyorlar? Ee, eğitim sistemi onlar için ne anlam ifade ediyor? Bir öğrenelim sırayla. Hemen sendeyim. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Türkiye'deki eğitim sistemini nasıl değerlendiriyorsun?
Türkiye'deki eğitim sistemi şu anlık iyi değil. Şu an ben beğenmiyorum.
Hı hı.
Hocalar olsun, anlatma şekilleri olsun. Ben açıkçası beğenmiyorum. Şu an dershaneye gidiyorum. Dershanede daha iyi oluyor benim için.
O zaman okulu bırakın direkt dershaneye gidin madem dershane iyi oluyor. Öyle mi yani? Sanki.
Yani okulda fazla anlam olmuyor. Hani kişi sayısı mevcut çok olduğu için otuz yedi otuz sekiz olması lazım.
Kaç öğrenci var sınıfınızda? sekiz. Günde kaç saat dersiniz oluyor?
Günde sekiz.
Sabah kaçta giriyorsunuz?
Sekiz buçuk.
Sekiz buçukta.
Sonrasında kaç? Üç mü?
Üç buçuk.
Üç kırkta.
Üç buçuk. Eyvallah. Başka neler söylemek istersin?
Başka?
Hangi eğitim sisteminin e, hangi yönleri, hangi uygulamaları seni e, rahatsız ediyor?
İnşallah her şey düzelir.
Yani seni mutlu etmiyor?
Beni
Keşke şöyle olmasaydı da böyle olsaydı dediğin neler var?
onu hiç düşünmedim.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Sen söyle.
Ben on ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, en çok sevmediğim özelliği şu an yeni bakanımızın e, on ikilere devamsızlık, devamsızlık affını kaldırması. Çünkü neden?
Sınıfta kalma yeniden geri geliyor galiba, doğru mu?
Ya evet, zaten öyleymiş. Çünkü neden? E, biz on ikinci sınıfız. E, dershaneye gidenimiz var ya da ne bileyim sınava iki üç ay kaldı. Hani ona çalışacağız. E, okula gidiyoruz. Dershaneye gidemiyoruz. Full full okuldayız yani. sekiz buçukta gidiyoruz, üç kırkta çıkıyoruz. Günün yarısı gidiyor.
Boş zaman yok.
Ya zaten okulda da hocalar da gelmemizi istemiyorlar. Hani o yüzden bir af çıksa iyi olur, güzel olur şu anlık. Son sene bizi salsalar güzel olur.
Eyvallah. Başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür, Teşekkür ederiz.
Hemen sınavlarla ilgili soracağım. Onlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Y K S için şu an çalışıyorum.
Evet.
Günün dört beş saati.
Hı hı.
Güzel geçiyor. Daha iyi olurum inşallah.
O zaman şöyle devam edelim. Hazır e, yakalamışken sizi. Geleceğini e, Türkiye'de mi görüyorsun, yurt dışında mı?
Türkiye'de. Yurt dışı ile ilgili, ilgili planlarım yok. Ne olacaksa Türkiye'de olsun.
Yok. Diyorsun.
Evet, ülkemiz gelişsin.
Nedir idealin meslek olarak e, seçmek istediğin hangi meslek?
Polislik.
Polislik bizim.
Polis olmak istiyorsun.
Evet.
Başarılar diliyorum. Hemen sendeyim. Senin nedir idealin? Ne olmak istiyorsun?
Ee, ben zaten Yunus polisi olmak istiyorum. Yani o kadar. İnşallah o yönde ilerleyeceğim. Bu sene çalışıyorum.
Başarılar diliyorum her ikinize de. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet, üç yolda sokak röportajlarımız devam ediyor.
Genç kardeşimize daha rastladım. Onlara şimdi soracağım bakalım. E, Türkiye'deki eğitim sisteminden memnunlar mı? Ekonomiyle ilgili neler söyleyecekler? Sırayla alayım. Kimden başlıyoruz?
Buyur kardeşim. Sen başla. Sen başla. Ben başlayayım.
Evet abi.
Şimdi
Eğitim sistemiyle başlayalım.
eğitim sistemiyle ilgili yani senelerdir söylenen klasik bir şey var. Eğitim sistemi kötü zaten. İnsanlar iyi olduğu, öğrenciler iyi olduğu şeyde değil de daha çok nasıl söylesem?
Yani yeteneğe göre değil de
Evet, yeteneğe göre değil de kafalarına göre şey yapıyorlar. Böyle olmaz. Değişmesi gerek.
nasıl olmalıydı sence Türkiye'deki eğitim sistemi?
Kim hangi konuda başarılıysa onun üstüne gidip o alanda baş, e, ilerlemesi gerekiyordu. Daha başarılı olması gerekiyordu ama maalesef ki uygun.
O zaman hem kendine hem ailesine hem ülkeye daha çok faydalı birer bireyler olarak yetişirdi değil mi gençler?
Evet, evet, evet kesinlikle.
Yani. Peki ekonomiyle ilgili neler söylemek istersin? Günümüzde Türkiye'nin ekonomisini nasıl değerlendiriyorsun abi?
Ekonomiyle ilgili Türkiye'nin ekonomisi.
Sizin örneğin aldığınız harçlık size yetiyor mu? Ee, normalde bir öğrencinin günlük harçlığının ne kadar olması lazım? Bunu alayım senden.
Evet. Yetiyor diyen varsa öncelikle burada döverim ben onu. Onun dışında kesinlikle yani kimseye yetmiyordur. Yani burada bir öğrenci çok sıkıntılı şartlar altında çalışmaya gayret gösteriyor ama ekonomi cidden çok kötü.
Hiçbir sosyal yaşam yok mu abi?
Evet, evet.
Hafta sonu mesela boş zamanlarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Var da ya boş zamanlarımızı şimdi takılıyoruz da abi yine de yani sıkıntılı durumlar.
Emekliler gibi parklarda mı takılıyorsunuz abi? Nerede takılıyorsunuz?
Abi nerede takıldığımızı söylemeyeyim ya.
Değil.
Ya vallahi.
Şimdi şey oldu aynen sıkıntılı kardeşlere veriyoruz.
Hemen kardeşime ver mikrofonu. Eyvallah.
Abi eğitim sistemi hakkında kendini geliştirme üzerine değil de anlık hani sınavları geçiştirme üzerine olduğunu düşünüyorum. Ekonomi açıdan da öğrencilere zor tabii. Her şey pahalı vesaire. Onun dışında yani her şey ortada abi. Bir şey söylemeye pek gerek yok abi.
Bu e, yeni Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin tekrar sınıfta kalmayı gündeme getirdi.
Evet. Evet abi.
Artık o sisteme girdi galiba. Değil mi?
Tam bilmiyorum abi ama
Son sınıflarda var mı sınıfta kalma?
girmiştir var abi şu an var.
Var var.
Ha, onu soruyorum.
Ya biz mezun olduğumuz için ya ya normal olanı aslında ama bizi ilgilendirmiyor tabii.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz mezunuz zaten, bıraktık, okul bitti.
Ha.
Okul bitti.
Yani.
Ama tabii kalma olması gerekiyor tabii. Herkes okulu geçmesin.
O zaman daha mı e, gevşiyor öğrenci kalma olmadığı için?
Tabii o zaman daha gevşek, gevşek oluyorlar. Yani kendimden bildiğim için.
Ha. Eyvallah. Sen de öyle miydin?
Ya biraz saldım abi, rahat.
<laughs> Hemen kardeşime veriyoruz mikrofonu.
Buyur kardeşim.
Evet abi, siz senin değerlendirmelerini alalım e, Türkiye'deki eğitim sistemiyle ilgili.
Eğitim hakkında zaten senelerdir söylenen şeyler malum. Ee, yıllardır Milli Eğitim Bakanları değişiyor. Ama yani sonuç yine hüsran. Eğitimde çok büyük sıkıntılar var. Bu zaten ülkenin ilerlemesine de etki ediyor. Ee, iş, İşlerde de yani ortaya çıkarıyor kendini. Şu an ülkenin durumu vahim. Yani ekonomi konusunda da öğrenciler zaten yani <laughs> onların işi çok zor. Ee, şu an bir şey yemeye kalksalar mesela dürüm bile yeseler yani altmış yetmiş liradan başlıyor. Ki bu illere göre de değişiyor.
Ya.
Bu da martı dürümü oluyor. Martı eti dürümü.
<laughs> Aynen. Ee, o yüzden yani ekonomi açısında şu an bir şey olması lazım. Enflasyon zaten tavan yaptı. Ee, emekliler de müzdarip. Son zamanlarda konuları geçiyor. Onlarda bir zam yapıldı ama yetersiz. Öğrenciler zaten dediğim gibi bu işin başını çekiyor. Yani bir yemek yemeye kalkıyorlar. Bütün paralarını bırakmak zorunda kalıyorlar.
Şimdi devam et.
O yüzden yani ben mesela pek yurt dışına gitmeyi sıcak bulmuyorum. Yani kaçmayı yani sıcak bulmuyorum. Ülkeme daha çok.
Neden Türkiye peki?
Benim şahsi fikrim bu. Ben e, kendi ülkeme katkıda bulunmak isterim. E, yani yurt dışına kaçmayı bir fırsat olarak görmüyorum.
Eyvallah. Hemen kardeşime ver, ona da soracağım. Düşünüyorsun. Hedefin nedir? Ee, geleceğini yurt dışında mı arıyorsun, Türkiye'de mi arıyorsun abi?
Abi geleceğimi Türkiye'de tabii ki vatanı bırakmak yakışmaz bize. Üniversite için de mühendislik, yazılım mühendisliği vesaire düşünüyorum abi. Onun dışında gelecek olarak şu an planım yok. Bakalım hayat gösterecek abi. Hayırlısı.
Bakalım, bekliyoruz.
Hayırlısı.
Sen ne diyorsun geleceğinle ilgili? Hedefin yurt dışı mı, Türkiye mi? Konuşmuştuk galiba onu, değil mi?
Doğalgaz.
Efendim?
Konuş.
Yok yok abi. <laughs> Unuttum.
Konuştuk biz de. Aynen.
Ha konuşuruz.
Geleceğinle ilgili konuştuk mu, hedefin yurt dışı mı, Türkiye mi diye?
Yurt dışını konuşuruz abi.
Hedefim Türkiye. E, söylemiştim zaten.
Hedef Türkiye.
E, tabii ben yine e, benim aklımda biraz askerlik fikirleri vesaire var. Ama tabii bizim arkadaşlarımızın daha farklı fikirleri var.
Evet.
Eyvallah. <laughs> Ee, arkadaşlarımız mesela siyaset okumak istiyor. O da o yönde ilerlemek istiyor.
Evet.
Yani hepimizin farklı farklı düşünceleri var.
Güzel.
Ama tabii e, kader bize ne gösterecek onu bilemeyiz.
Eyvallah. Hepinize başarılar diliyorum.
Sağ olsun abi.
Her şey gönlünüzce olsun. Öğrenci kardeşlerimizle sokak röportajlarımız devam ediyor. Hemen mikrofon sende. Bakalım Türkiye'deki eğitim sistemiyle ilgili neler söyleyeceksin?
Türkiye'deki eğitim sistemi bazı konularda çok iyi ama bazı konularda maalesef ki olumsuzluklarımız var. Ee, bence öğretmenler çok fazla kötü görülüyor yani Türkiye'de. Ee, ben de geleceğin öğretmeni olmak istiyorum. İnşallah her şey daha düzgün yoluna girer.
Süper.
Ee, okullar çok güzel oluyor. Yani okullarımız çok iyi bu yönde. Ee, ama bazı dediğim gibi eksiklikler var maalesef ki.
Eyvallah. Ee, sınıflarda kaçar öğrenci var sayı olarak?
Kişi. Ee, bizim sınıfımızda on iki kişi var. Biz Fransızca okuyoruz.
Az, iyi. Öyle mi? Ha.
Ee, evet.
İzmir Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi. Ee, Fransızca ve İtalyanca şeylerimiz var. Ağırlık, hazırlık okuyoruz.
Süper.
Ee, bizim için iyi bir gelecek hazırlıyor okulumuz. Okulumuza bu yönden çok teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Bu şekilde.
Öğretmenlerinizle aranız nasıl?
Bizim öğretmenlerimiz hepsi pırlanta gibi öğretmenler. Hepsiyle çok seviyoruz. Ee, bize ders anlatma konusunda olsun, her zaman için yanımızdalar bu konularda.
Sosyal ilişkileriniz de gayet.
Her konuda. Yani öğretmenlerimizden çok mutluyuz. Çok iyiyiz yani öğretmenlerimize karşı.
Eyvallah. Hemen kardeşimize uzatıyoruz. Evet, senin Türkiye'deki eğitim sistemiyle ilgili aşağı tut birazdan mikrofonu.
Heh.
Tamam. Ee, nedir e, görüşün? Ee, nasıl değerlendiriyorsun Türkiye'deki eğitim sistemini?
Yani çoğu öğrenci için zor bir şey, eğitim şeyi.
Ses çıksın biraz. Ses alalım. Aç sesi biraz şuradan. Düğmeden aç.
Nereden?
Tabii ki zorlukları var.
Hayır hayır sana değil, ona dedim.
Tabii ki zorlukları var. Her öğrenci e, bu eğitimde stres yaşıyor. Yani zorlukları var. L G S, Y K S gibi. E, öğrencilerin zorlandığı konular fazla.
Senin idealin nedir? Ne olmak istiyorsun?
Ben şey tercüman olmak istiyorum. Dil konusunda kendimi geliştirmek istiyorum. E,
Başarılar dilerim hayatta. Hemen sendeyim.
İnşallah.
Ben konuşmayacağım, ona ver.
Peki.
Biraz yüksek sesle rica edeyim.
Ben aslında biraz zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü sınavlar sınavlar biraz zor olduğunu düşünüyorum.
Yüksek ses. Hı hı.
Açık uçlu sorular gerçekten çok zor. Saatler de biraz değiştirilse çok iyi olur diye düşünüyorum. Öğrencilerin fazla üstlerine geliyorlar bence.
Yahu. Peki senin nedir idealin? Ee, ne olmak istiyorsun?
Ben asker olmak istiyorum.
Asker olmak istiyorsun.
Evet.
Eyvallah. Sana da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Her şey gönlünüzce olsun çocuklar.
Amin inşallah.
Pırıl pırılsınız maşallah.
Teşekkür ederim.
Türkiye'nin geleceği sizlersiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah.